Merhaba arkadaşlar. Ben Final Dershanesi Maltepe Şubesi Türkçe öğretmenlerinden Mahmut Celayir. Birazdan tür ve şekil bilgisi konusundaki tiyatro ile ilgili konu anlatımını izleyeceksiniz. Lütfen dikkatle takip ediniz. Evet arkadaşlar, tiyatro sahne eseri, eserin oynanma sanatı ve oyunun oynandığı yer anlamlarına gelmektedir. Trajedi, komedi, dram gibi sahnelenme amacıyla kaleme alınan edebi türlerin hepsine birden tiyatro denir. Ayrıca bu türlerde verilen eserlerin oyuncular tarafından sahnede canlandırılması sanatına ve sahnelenme mekanına da tiyatro denmektedir. Batılı anlamda tiyatro Türkiye'ye ilk olarak Tanzimat döneminde girmiştir. Türkiye'de batılı anlamda ilk tiyatro eseri ise Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir. Roman ve hikaye soyut olduğu halde tiyatro somuttur. Tiyatro eserleri konularına göre dram, trajedi ve komedi gibi türlere ayrılır. Şimdi bu türlerden bahsedelim. Evet, komedi ile başlayalım. Arkadaşlar, komedinin belli başlı özellikleri şunlardır. Öncelikle bu türün en önemli işlevi insanların ve olayların gülünç yanlarını ortaya koymak, izleyenleri güldürmek ve düşündürmektir. Bu amaçla yazılmış tiyatro eserlerine komedi diyoruz. Konusunu yaşanılan hayattan ve günlük olaylardan alır. Kişiler halktan veya yüksek zümreden herhangi her çeşit insan olabilir. Her türlü söze, şakaya yer verilebilir. Bazen ciddi olmayan ifadeler kullanılabilir. Kişilerin her türlü davranışları sahnede gösterilir. Birbirini izleyen diyalog ve koro bölümlerinden oluşur. Bunlar tiyatro türlerinden olan komedinin başlıca özellikleriydi. Evet, bir diğer türümüz, tiyatro türümüz trajedidir arkadaşlar. Trajedinin belli başlı özellikleri ise şunlardır. Seyirciye hayatın acıklı yönlerini göstermek, ahlak, erdemi anlatmak için yazılmış şiirsel eserlerdir. Bu trajediler konusunu seçkin kimselerin hayatından ya da efsanevi olaylardan alır. Kahramanlar tanrılar, tanrıçalar veya soylu kimselerdir. Kusursuz bir anlatım tarzı var, kaba sözlere yer verilmez, baştan sona kadar ağırbaşlı, ciddi bir hava içinde olaylar yaşanır. Çirkin olaylar seyircinin önünde gerçekleştirilmez, sahne arkasında gerçekleştirilir. Ancak bu olaylar haberciler tarafından sahnede aktarılır. Üç birlik kuralına, yani olay, yer ve zaman unsurlarına uyulur. Bu unsurlar uyarınca olaylar anlatılır. Oyunda kimi zaman korolara yer verilir.
Evet, bu özellikler trajedi ile ilgili başlıca özelliklerdi. Bir diğer tiyatro türümüz ise dramdır. Dramın özellikleri ise şunlardır. Hayatı olduğu gibi acıklı ve gülünç yönleriyle sahnede göstermek amacıyla bu ürünler yazılır. Hayatı olduğu gibi yansıtır. Trajedi ve komedi kaynaşmıştır. Konusunu günlük yaşamdan ve tarihten alır. Üç birlik kuralına, yani olay, yer, zaman unsurlarına uyma zorunluluğu yoktur. Olaylar çirkin bile olsa sahnede gösterildiği gibi kişiler hangi sınıf ve halktan olursa olsun dramda yer alır. Evet, bu bilgiler ışığında örnek bir tiyatro metnini okuyalım. Evet, metnimizin ismi Avukat. Hizmetli ortalığı temizler, avukatın masasını temizlerken avukat oturmaktadır. Vallahi avukat bey çok zekisin. Avukat yazısının altına Made in Japan yazmakla iyi ettik galiba. Herkes Japon malı sanıyor sizi. Televizyonun, elektronik eşyalarının Japon malı olanları var da avukatın Japon malını ilk kez görüyorum. Japon malı avukat Ahmet Adıgüzel. Avukat, Japon malı deyip durma, işine bak be. Hizmetli, Ayten isimli bir bayan aradı ve sizinle görüşmek istediğini söyledi. 1-2 saat sonra geliyorum dedi. Miras işiymiş. Avukat, miras işi mi? Tamam, ilginç bir olay ama parasıyla değil mi ilgileneceğiz. Sen bugünlerde fazlaca kilo aldın. Onları versen iyi olur. Küt diye kereste gibi devrilir, geberirsin valla. Sekretersin, kendine dikkat etmelisin. Hizmetli, yok canım, kilom fazla mı? Avukat, büyüyünce fil olacakmış gibi bir halim var. Hizmetli, yapmayın avukat bey, o kadar değil, tartıldım 85 kiloyum. Yani bir eşeği tartsan daha ağır gelir. Avukat, zaten biraz daha kilo alırsan ondan farkın olmayacak. Bol bol egzersiz yap, kilo ver. Sonra kalp krizinden gidersin vallaha. Hizmetli, sahi mi söylüyorsunuz? Avukat, tabii ki sürekli çalış, iş yap. En iyi zayıflama yolu çalışmaktır. Ev işi yapmaktır. Evet arkadaşlar, Avukat adlı tiyatro metninden bir bölümünü okudum. Görüldüğü gibi tiyatrolarda bu şekilde günlük yaşamda yaşanan bir takım olaylar sahnelenmek amacıyla yazılır. Burada da ben yazılım kısmını okudum. Dolayısıyla bu metin aslında sahnelenmek amacıyla yazılmıştı. Evet sevgili arkadaşlar, tiyatro ile ilgili konu anlatımını burada noktalıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.